Şarkılarını ezbere biliyoruz.
Hı hı.
Herkes gibi. Ee, o yüzden Tarkan heyecanı çok geçen bir şey değil ya. O yüzden e, koşa koşa geldik işte.
Evet. Peki Cansu Hanım'ın da görüşlerini alalım.
Gel oğlum böyle.
Evet, yani bir an önce içeri girip e, şarkıları bağıra bağıra söylemek istiyoruz.
En sevdiğiniz Tarkan şarkısı hangisidir ya da albüm olarak mı seversiniz?
Ha, hepsi. Kış güneşi.
Evet, en güzel şarkısı o bence de.
Ha, benim de en sevdiğim şarkı odur.
Aynen.
Peki Cansu Hanım'a bir Tarkan şarkısı ithaf etseniz bu hangisi olurdu?
En güzel o. Kış güneşi en sevdiğini, en sevdiğini ver. <laughs>
Peki Erkan Bey, siz neler yapıyorsunuz? Veliaht çok güzel gidiyor.
Koşuşturmaca.
Hı hı.
Ee, ekip Kars'ta. Onlar bugün varlar. Ben de yarın gideceğim. Ee, eksi kaç derece şu an bilmiyoruz.
Kar soğuğunu da hazır mısınız kar soğuğuna?
Her gün sen bakacağız, tanışacağız yani gibi.
Kalın kalın giyineceksiniz ha.
Yapacak bir şey yok. Tanışacağız.
Peki Cansu Hanım, sizde neler var neler yok? Neler yapıyorsunuz?
Valla bol bol Marcel'le eğleniyorum bu aralar öyle.
Hı hı. Evet. Bugün evde çocuk.
Bugün evde aynen gelemedi.
Kim bakıyor?
Çok
Anneannesi mi?
Asmalı'da Asmalı Mescid'de Asmalı.
üzgün. <laughs> Gele.
Asmalı mı mi?
<laughs> Bizimle takılmıyor.
Hı.
Babası gibi futbolcu olacak mı?
Yani olabilir. Sence?
Erkan Bey?
Kendini bilir.
Hiç bilmiyorum. Her şey mümkün.
Ona sorun abi. Gece... <laughs> Yakaladım mı ona sorun.
<laughs>
Gece geziyor dışarılarda.
Efendim siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi Mustafa, bildiğin gibi işte koşturuyoruz.
Evet.
Ee, setten oyuna, oyundan sete.
Hı hı.
Ee, yoğun geçiyor yani.
Evet.
Oto, otogar yorucu oluyor mu?
Tam sezon ya bizim de. Otogar, e tabii şimdi insanlar otobüse yetişmeye çalışıyor. Otobüsler perona yetişmeye çalışıyor. Biz diziyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Herkesin sürekli bir şeyler yetiş yetiştirmeye çalıştığı bir yerde orası. Şimdi herhalde bir üç hafta yokuz otogarda. Oradaki insanlar da bir rahat nefes alır diye tahmin ediyorum. Yani bıkmışlardır herhalde.
Ee, geçen hafta mıydı doğum gününüz? Rıza, Rıza Bey paylaşmıştı. Bir güzel bir paylaşım yapmıştı. İyi ki varsınız dedi ama. Doğum günü müydü abi?
Doğru mu söylemiş? <laughs>
Yok doğru mu gerçekten?
İyi ki varsınız tabii ki.
Durup dururken de yapmamışlar herhalde. Yatarken evde iki var.
Abi hayır, bir tek onu gördük. Başka görmedik paylaşımlarda, yine emin olamadım. Belki çok seviyor da.
Doğru, eyvallah, eyvallah sağ olasın.
Oradaki sevgisi çok çok farklıydı ama.
Karşılıklı, karşılıklı öyledir o. Aynadır insan birbirine. Rıza, yani canım kalbim ben.
Birlikte bir proje gelir mi? Birlikte bir proje gelir mi Rıza Bey'le?
Vallahi işte sen geldin, tezgah yaptık en son beraber.
Hı hı.
Gelmedin mi? Ben geldim diye hatırlıyorum.
Geldim geldim abi geldim.
Evet Mustafa.
Tekrardan soruyorum.
Ha aynen. Yaparız tabii canım ya. Rıza'yla her şey yapmak çok keyifli. Çalışmak keyifli, top oynamak keyifli, sohbet etmek keyifli. O yüzden e bir de sevdiğin insanlarla, arkadaşlarınla bir şeyler yaptığın zaman daha keyifli oluyor tabii.
Hı hı. Cihangir'de fazla karşılaşamıyoruz.
Çok yoğun şu ara Mustafa. Acayip yoğun yani. Esenler'e gel.
Geleyim abi. Evlilik nasıl gidiyor bu arada?
<laughs> Mustafa.
Harbiden. Mesela Cansu
Sence?
Mustafa'nın sorusu kalmadı şu an.
Hanım ne diye kayıttı sizde?
Efendim?
Eşiniz ne diye kayıttı sizde mesela?
Ya Mustafa iş arıyorsun gece gece kendine.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle tabii ki tabii.
Yok gerçekten ya, çok merak.
Kumralım.
Efendim?
Kumralım.
Ay. <laughs> Peki abi sende ne diye kayıttı yenge?
Ee, Mustafa biraz da senden bahsedelim mi, ister misin?
Yok abi tamam, ben sustum.
<laughs> O zaman bizi konsere gönder.
Peki, peki Erkan Bey, yakında yok. Yakında on dört Şubat var. Var mı bir sürpriz Cansu Hanım'la?
on dört Şubat'a, on dört Şubat'a da var.
Şimdi niye söylesin sürpriz varsa? Beni şaşırtacaksınız.
Bakalım. Tamam.
Var mı bir sürpriz?
Evet.
Cansu Hanım, yüzüğe takıntılı mısınız? Erkan Bey eller cepte ama yüzüğü göremedik. Bir yüzüğü görseydik efendim.
Değiliz abi. İlk Cansu kaybetti.
Biz hiç takmadık. Yani kaybettik çünkü bir daha da gerek yok dedik.
Sonra da takmadık. Aynen.
Nasıl ya? İkiniz birlikte mi kaybettiniz?
Yok, önce Cansu kaybetti. <laughs>
Set de kaybolmuştu.
E, bazı polemikler yüzük hakkında çıktı da bu konuda bir şey söylemek ister misin?
Ya bir şey diyeceğim, konser başlamadı mı?
Yok, daha başlamadı.
Ya boş
Biz Erkan Bey'i
Daha, daha var biraz daha
yapıyorsun Mustafa,
görmüşken.
var.
Hadi dans etmek istiyoruz.
o kadar büyük boş yapıyorsun ki Mustafa ya. Boş yapıyorsun ya.
Tamam, böyle yakışıklı bir beyefendiyle evli olmak nasıl bir duygu efendim?
Canın, canın da sıkkın, boş yapıyorsun boş.
Çok güzel bir duygu. Çok güzel bir duygu.
Evet. Evdeki hallerini çok merak ediyorum vallahi.
Ya git ya.
Peki, çok teşekkürler.
Onunla uğraşılmaz ya.
Çok da vaktinizi almayalım.
Da, da ya kimse de
Çok sağ olun.